Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yeni aldığım kaska e, interkom bağlantısını yapacağım. E, merak edenler için bunu beraber yapalım diye bir video açtık. Önce şu pedleri söküp belli bir kısmını e, bağlantıyı yapacağız birlikte. Zaten genelde bütün kaskların e, söküm aşaması aynıdır. Yani farklı bir kaska montaj yaparken de aşağı yukarı şeyleri aynıdır yani. Şöyle çıt çıtları var. Şu şekilde. Onları yerinden çıkardıktan sonra geri kalan bağlantılar aşağı yukarı aynıdır. Şunu sökmeye gerek yok. Zaten bunun altından geçireceğiz kabloları. Ben interkomu e, kaskın sağ tarafına yaptım. Uzun, uzun parçasını, yani sizin interkomun uzun kabloları nasıldır bilemem ama e, bağlantıyı yapacağım kısmı kaskın sağ tarafına denk getireceğim. O yüzden soldan sağa doğru gideceğim. Mikrofonu da şu şekilde videodan önce zaten yapıştırmıştım ben. Şöyle. Bunu daha sonra bağlantısını yapacağız. Şu şekilde benim e, kaskımın içinde çift taraflı cırt cırt kendiliğinden var. E, interkomun kulaklarının üzerinde de var. Onu da aynı şekilde o şu oraya yapıştıracağız. Çıkartamadım. Şuradan başlayalım. Şöyle şu şekilde kaskınızın kendi yapısına göre bağlantısını yaparsınız. Bunu buraya taktıktan sonra diğer petleri çıkarmaya gerek duymadım ben. Şuradan şöyle geçireceğim. Şu şekilde. Söksem daha rahat olacaktı herhalde. Neyse.
Böyle alt tarafından geçirdim. Daha sonra aynı şekilde buraya da kulaklığı şu şekilde yapıştırdım. Bu kablonun e, uzun, yani işimize yaramayacak olan kısmını pedin iç taraflarına uygun bir şekilde şöyle yerleştirebilirsiniz. Şöyle işimiz kalmadı. Şunun çıt çıtını takalım. Herhalde oldu. Aynen şu şekilde kabloları oraya gizledim. Şu da mikrofonun bağlantı yeri. Bunu da şuradan şu şekilde diğer pedin altından uzatacağım. Şuradan şöyle şuraya doğru uzatacağım. Bağlantısını hatta şöyle yapayım. Ben daha önce şu şekilde bu e, yan pedleri takarken şu çentik normalde yok. Burayı ben kendim kestim. Bu kablo burada ezilmesin diye. Buna göre ayarladım. Onu o şekilde takacağız. Şu iç pedlerini yerleştirelim. Bunu takarken de şuna dikkat edin. Sonra bir daha bir daha uğraşmayın. Mikrofonu da şöyle şurada bir yere gizledim arkadaşlar. Mikrofonun bu fazla kablosunu şuraya bir yere gizleyeceğim ki beni rahatsız etmesin. Şu şekilde.
Şöyle gördüğünüz gibi kaskın içinde herhangi bir kablo görünmüyor. Şunu da takalım. Şimdi önce şunu takacağız. Şurayı şu şekilde kablo kesilmesin diye buradan geçiriyorum şu şekilde. Daha sonra pedleri yerine oturtuyorum. İnterkom bu arada yeni değil. İnterkom zaten vardı. Diğer A G V K beş kask vardı, ben de onu sattım. Bazı sebeplerden dolayı. Ondan buna geçti yani. Şöyle oturdu bu yerine. Bu çene bağlantısını da yaptık mı bizim buradaki işimiz tamam. Şu şekilde yerleştirmiş olduk. En son interkomu da işte ben daha önce bağlantısını şu şekilde yaptım buraya. Sağda solda olması daha iyi. Yani şu şekilde hem fazla kablo dolanmamış olur. Bunu da son olarak şu şekilde yerine oturttuktan sonra kablosunu da takıyoruz. Bu şekilde kullanmaya hazır.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Faydalı olduysa beğenmeyi unutmayın. Abone de olun. İzliyorsunuz videoyu, abone olmadan çıkıyorsunuz. Mutlaka izle, abone olun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sormak istediğiniz sorular olursa da yorumlarda belirtin.